Dadyan Gamers'tan herkese merhabalar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Sen öldün, dün, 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 dün. Geber. Ölsene lan. Buraya gelme. Kobra saldır. Ah! Git. Git. Gitsene. Ha. Bu arada bakın. Villager skin'i. Villager skin'i. Minecraft hikayelerden kalmış. <laughs> O zamandan beri değiştirmemişim. Hayır, değiştirmiştim. H D yapmıştım. Sonra tekrar bunu yaptım. Niye yaptım? Demek ki bir şeyler olacak ki tekrar bunu yapmışım. Ya da bir şeyler olmuş mu diyeyim. Artık bu videoyu ne zaman koyarsam. Ya bilmiyorum yani, işte sürpriz olsun. Uyuyalım akşam akşam maceraya akılmaz yani. Ah, şimdik nereye gitsek şimdik? Enderman sesi. Ben o Enderman orada. O siktir, vurdum mu? Oo, o da arkadaşım. Vurdum. Ha. Sen tamam git, anladık. Doğmayacaksın. Suyun içine git. Suya gitsene lan. Ha, orada kal. Sonsuza kadar orada kal. Hayır. Hayır. Yo. Aa, onları niye attım? Kafama sıçayım. Kafama sıçayım. Hayır. Şimdi hemen kar toplamam lazım. Fuck. Şerefsiz yumurta. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi bugün çok atraksiyonlu şeyler yapacağız. Hem de acayip atraksiyonlu. İlk önce malzemelerimize bakıyoruz. Tamam tamam, bir tane kılıç yapmamız gerekiyor. Ah, yemeğimizi attık. Ye-, yiyeceğiz onu.
Bunu böyle koy, koy, koy. En son kek de yapmıştık. Kekin malzemelerini buraya koyalım yani artık. Gerek kalmadı onlara. Şimdi eve artık ne zaman dönerim onu da bilmiyorum. O yüzden buradaki itemleri aldım yemek olarak. Bov, bu kadar bov yeter bana. Şimdi siz, sen gel böyle. Sen, sen, sen böyle gel. Çünkü sen özel bir iron'sın. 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 Özel bir iron'sın. Sın sın sın. Sen böyle kal. Sen böyle gel. Sen de böyle tak tak tak. Yanlış koyduk seni. Çatlak. <laughs> Saçma, saçmalamaya başladım. Aa, Ender Pearl mu gelmiş? Yoksa bu duruyor mu? Duruyordu galiba. Evet. Fuck. Şimdi senin tamam ya, senin yarısını bırakalım zaten bir işe yaramazsın. Ee, seni bırakalım, sen de bir işe yaramazsın. S- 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 Sen, sen gel böyle. Ee, sen ısın. Ben de artık atraksiyona başlayayım. Haydi bir yer, bir cave'e gidelim. Olur du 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 du. Sen de öleceksin. Şişeşin. Oha, ıskaladım. Gelme lan buraya. Haha. Hua. Ah, vuramadım. Hua. Ah. Hua. Yes. Boa. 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 Ha. Sen yerin dibinde kalacaksın. Bense yerin üstünde. Çün çün bir tane watchtower yapalım diyecektim. Gerek yok. Çünkü koordinat olarak kaydettik. Ama ben oraya çıkmak istiyorum yine de. Oraya çıkıp orada ne var ne yok bakacağım. Oha sen, oha tek vur, tek attım ve balık çıktı. İşte buna special, eee, special power derler. Special power. Dün dün dün. This is Minecraft. What's up? Oha, orada ne? Oha, buradan var ya bir atlarım. Manyak burası yalnız. Şu manzaraya bakın. Dünyada en iyi güzel gördüğüm şey. Şuraya bakın. Ş- şuralara. Bakın oradaki ayılara bakın. Bu arada bir şey buldum. F sekize basınca böyle oluyor.
Ben içmiş bir adamım. Aa, midem bulanmaya başladı. İşte böyle olur. Oha orada. Ha, orada benim evimmiş. Oha ben nereye gelmişim lan? Ha düştüm mü? Lanet, ben nasıl burada kaldım? Hardcore parkur. beş blok varmış. Salak gibi. Aa, woodlarımı buraya harcadım ya. Malım ben. Yemin ederim malım. Oba. Oh. E, eski sesi daha çok seviyorum. Iı. Sen de öldün. Aa, saldırıyor bu. Daha demin tek yemiştin senin lanet. I am the Black Reaper. Black Reaper. <laughs> Sen geber. Ölsene lan. Tam sevgilini de almış olabilirim ama beni öldürme. Dın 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 dın. What's up? What's up? What's up? What's up? Böyle gidelim. Ay, hiçbir şey görmüyorum. Buradan belki bir şey çıkmayabilir. Şöyle gidelim. Buradan da bir şey çıkmayacak bence. Ama bu kazıyı yapmak zorundayım. Merdivensel olarak inelim. Hadi bakayım. Bir şey çıksın ama ya. Ay, iron çıktı. <laughs> O da bir şeydir. Sonuçta bir şey çıkıyor. Hadi bakayım. Bir saniye şu Steam'i kapatayım. La, fre, F P S düşüyor. Fraps düşüyor diyecektim ya. Fraps. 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 <laughs> Fraps. Fraps diyen var mı lan? Fraps düşüyor. Ha. Fraps. O lav sesleri. Pat pat pat. Neredesin lan lav? Sesin çok yakından geldiğini duyabiliyorum.
Hangi taraftan geliyor lan? Bu arada arkadaşlar channel'ım, e, çekilişimiz devam ediyor. Subscribe olursanız çekiliş yaparız o. Demir, yay. Şu lavın nereden geldiğini çözsem müthiş iyi olacak. Orada belki diamond da bulabiliriz. Bu arada art-, bu şeyin arayışını, diamond arayışını diyorum. Eğer diamond'ı bulursam şey yapacağım. Ee, eve geri döneceğim. Diamond bulana kadar kısacası sokaklardayız. Diamond, ah, hiçbir şey çıkmadı. Böyle gidelim. Bakalım ne var. Buralarda, buralarda hiçbir şey yok tabii ki. Çünkü biz de buradan geldik ya. Ben ne konuşuyorum, ne gerizekalı gerizekalı konuşuyorum da. Şimdi buradan böyle çıkalım çıkalım, hoppa. Ah, temiz hava. Ah, güneşi gördüm. Fuck. Diablo bu arada devam edecek. Ediyor hatta. Videosunu çekersem hemen koyarım. Adam ol lan. Adam ol lan. Şöyle. Hayır, kaçma ya. Ne yapacaksın lan? Ha, ha, niye dalıyorsun? Dalma. Dalmasana. Yürü git. Yürü git, ok yok. Yemek, yemeğim de yok. Aa, hayır. Nereye düşüyorum lan? Oha. Nefes alalım şöyle, yemeğimizi yiyeceğiz. Suyun altında yemek yiyorum ya. Böyle bir şey var mı? Kim suyun altında yemek yiyor? Kimin böyle bir lüks, lüksü var? Söyleyin bana. Kim böyle suyun altında yemek yiyor lan? Ha? Hangi adam? Hangi adam suyun altında yemek yiyor? Oha oha, dalıyor adam ama. Geber lan. Kılıcımı kırdım senin yüzünden. Ya üf, çok açlık sesi de ha. Bir saniye, birazcık açalım. Ben gençken buralardan geçtim. Ama buralar bana hep soğuk geldi.
Ben gençken geçtim bu buralardan. Çünkü buralar hep bana ilginç geldi. Ben gençken geçtim buralardan. Çünkü buralar ilginç geldi hep bana. Ah, doğum günüm olsaydı keşke. Aa, doğum günüm yok ama <laughs> burada bir kere bile doğum günü kutlayamadım. <laughs> Evime geri döndüm lan. Hiç uzaklaşmamışım. Abi ben uzaklara gidiyorum ya. Biyom değiştirmeye gidiyorum lan lan. Orada yanan şey ne lan? What the fuck? O ne lan? Burada bir şey var. Ne o? O siktir. O siktir. O siktir. Blok koy. Haha, gelemezsin buraya. Ha, hayır. Eve saklan. Hayır, evimi yıkar o. Ok. Haha. Yes. Ezik lan, yattı hemen. Yaktı şerefsiz bütün yeri. Bir yer neyse, Allah'tan bir şey olmadı. Bir koyuyor, dağılıyor her yer. Of, geber hadi be. Bir mağara yok mu lan? Hiçbir yerde mağara yok mu? Ben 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 nasıl bir yerdeyim? Mağara yok lan. Keşke eve gitseydim ya. Harbiden ya. Eve gidip uyurdum en azından. Okum da yok. Creeper. Geber lan. Ha, Spider, Spider, Spider-Man, Spider-Man. Spider, Spider sense'leri çalışmıyor. Spider sense. Skeleton öldüreyim de ok gelsin ya. Hiç okum yok. Dın bir şey atmak zorundayım. Bir bardak su, su. Bu ne ya, atma. Ladder ne yapacağım lan? Abi bana bir mağara bulun ya. Aha, aha vallahi buldum. Vallahi buldum. Kol var mı? Torçum azalabiliyor.
Coal. Hayır. Ya. Fuck. Oo. Sesi duydunuz mu? İç, aç, iç açıcı sesler değil.